Ankara'nın Sırları serisiyle bir maceraya daha hazır mısınız? Bu videoda Ankara'nın unutulmuş bir hazinesi olan Stanoz Ermeni Köyü'ne ve zamanın yıprattığı yağmalanmış Ermeni mezarlığına doğru gizem dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Ankara'nın ve Türkiye'nin kaybolan değerlerini, unutulmuş hikayelerini birlikte keşfedeceğiz. Her bir taşın altında yatan sırları ortaya çıkarırken, tarihin tozlu sayfalarında kaybolmaya ve gerçeklerle tanışmaya hazır olun. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız bu etkileyici yolculuğa başlıyoruz.
Merhabalar. Ankara'nın bu güzel sessiz tepelerinde gizli bir tarih yatıyor. Stanoz. Bu bir Ermeni köyü ve belki çok azınızın duyduğu bir hikayeyi size bugün anlatacağız. Stanoz. Şimdi Stanoz hikayesinin derinliklerine doğru sizi götüreceğiz. Stanoz ya da yerel lisanıyla İstanoz, Zir. Türkçesi Zir diye geçiyor ama o da Türkçeden değil, Farsçadan geliyor. Zir çukur demek, İstanoz da çukur demek. Zir Vadisi'nde İstanoz köyü, yani çukurdaki çukur. Bu eski Ermeni köyü ya da daha doğrusu harabeleri Sincan Temelli yolunda bulunuyor. Gelmek isteyenler pek fazla bir şey göremeseler de gelmek isteyenler bu yolu takip edebilirler. Macerası çok eski. Ya, eldeki kayıtlar gösteriyor ki ta on beşinci yüzyıla kadar kökü dayanıyor. on beşinci yüzyılın başında Kilikya'dan ilk Ermeni aileler göçü diyor. otuz kırk hane kadar. Sonra bin altı yüzde de İran'dan bir göç daha oluyor ve ikinci dalgayı oluşturarak Ermeni köyünün tebaasını oluşturuyorlar. Bu köyle ilgili ilk yazılar Evliya Çelebi'den bize geliyor. Evliya Çelebi buraya uğradıktan sonraki anıları şöyle. Buranın halkı keçi tiftiğinden kumaş dokuyan Stanozlular ki biliyorsunuz Ankara tiftiği ünlüdür ve ustaları da işte bu Stanozlu yerleşik Ermeniler. Bunun dışında meyvecilik, boyacılık, balıkçılık gibi işlerle de uğraşıyorlar. Çünkü hemen şuradan çok güzel bir e, dere akıyor ve ilerlerde de e, bir takım küçük göller var. Açıkçası çok yetenekliler. Üretimi bol, refahı yüksek olan bu köy, büyük bir pazarı ve ırmağın kenarlarında meyve bahçeleri düşünün. Türk hamamı var ve e, Stanoz'un girişinde Zağar Köprüsü, dere boyunca yamaçlardan göğe uzanan sarp kayaları ve bu kayalara bağlanan iplerin üzerinde gösteri yapan ip cambazlarını düşünün. Bunları ilk yazan gezgin Evliya Çelebi, buranın refah dolu, inanılmaz güzel bir şey, bir yer olduğunu değiniyor.
Stanoz köyünün sessiz mezarlığı yüzyıllardır bu topraklarda yaşamış insanların hikayelerini saklıyordu. Yakın zamanlarda FETÖ'cülerin de e, gömülü silah operasyonlarına sahne olan Stanoz Ermeni mezarlığı, bu kutsal alan mezar soyguncuların acımasız elleriyle karşı karşıya kaldı. Bir zamanlar saygıyla korunan mezarlar talan edildi, taşlar yerlerinden çıkartıldı, kemikler ortaya saçıldı ve bu acımasız olay televizyon kanallarına bile haber oldu. Bu görüntüler sadece bir mezarlığın değil, bir hafızanın da nasıl yok edildiğini göz önüne serdi. Şimdi unutulmamalı, Stanoz mezarlığı sadece taşlar ve kemiklerden ibaret değil. Bu mezarlar bir zamanlar bu köyde yaşayan insanların ailelerini, sevdiklerini ve bir toplum hikayesini taşıyor. Her bir mezar taşı şurada gördüğünüz bir hayatın izini barındırıyor ve bunlara sessiz tanık. Ama buna rağmen hala yaşayan bir hafıza. Geçmiş sadece taşlarda değil, insanların yüreklerinde yaşar. Ve bu yürekler ne kadar acımasızca yaralanırlarsa yaralansınlar, asla tamamen susturulmaz. Yılın belirli dönemlerinde bu gördüğünüz harabelere insanlar eski akrabalarını, dedelerini, ninelerini, mezarlarını ziyaret etmek için geliyorlar. Kimi zaman çok uzak şehirlerden geliyorlar, kimi zaman ise belki yurt dışından geliyorlar. Ve geçmişi, hafızasını canlı tutmaya, geçmişlerine sahip çıkmaya çalışıyorlar. Sadece bir köy değil, bir arada yaşama kültürünün ve ortak hatıralarımızın bir sembolü olan bu alan, karşısında yükselen TOKİ binaları ki şu hemen tepenin arkasında büyük bir yerleşim alanı durumunda tezat oluşturuyor. Beton yığınları bir zamanların canlı köy hayatının yerini alırken Stanoz'un eski sakinleri de geçmişteki Ermeni komşularını özlemle anıyor. Geçmişe dair anılarını anlatırken gözlerindeki hüzün aslında sadece bir dönemin değil bir kültürün de kayboluşunu duyulan özlemi yansıtıyor. Hem de diyorlar ki Ermeni komşularımız vardı, birlikte bayram yapardık, düğünlerde halay çekerdik diyorlar. Hepimiz Ermenilerle büyüdük, aynı okullara gittik. O zamanlar aç olan Ermenilerin evlerinin kapısını çalıp onlardan yemek yiyebilirlerdi. Onlar için de aynısı geçerliydi. Çoğu şeyi beraber yapardık. Mihran Kiremitçi isminde Ermeni bir doktor vardı. Burada doğan her çocuğun üstünde emeği var. Kimin çocuğu kimin nesi demeden herkesi tedavi ederdi diyorlar. Bir kere para istediğini görmedik. Düğünlerde, cenazelerde ve bayramlarda hep beraberdik. Onlar yumurta boyardı, biz de yardım ederdik. Sonra zamanı gelince de beraber kurban keserdik. Özlüyoruz onları. Bu sözler sadece bir nostalji değil, aynı zamanda bir vicdan çağrısı.
Şu an Stanoz köyündeyiz. Daha doğrusu Stanoz köyünden kalan artık harabeye dönüşmüş bir yerin üzerindeyiz.
Peki ne oldu da Türkiye'deki Ermeniler tehcire uğradılar ve Stanoz başta olmak üzere ülkenin geri kalanındaki Ermeniler bir şekilde ülkeden tehcir edildiler? Ben bu konularla ilgili biraz farklı pencereden detayları vermek istiyorum. Öncelikle Osmanlı bir imparatorluktu. İmparatorluk demek içinde farklı ırklardan birçok milletin birlikte yaşadığı bir topluluk demek. En basit tanımıyla imparatorluğu böyle anlatabiliriz. Ermeniler de Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli asli unsurlarından bir tanesiydi. Hatta diğer azınlıklar olan Rumlar ve Yahudiler Ermenileri Osmanlı'ya fazla sadık oldukları için hoş olmayan ifadelerle betimleme yoluna gidiyorlardı. Peki ne oldu? on dokuzuncu yüzyıla kadar Ermeniler bu topraklarda gayet huzurlu ve mutlu yaşarken on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru bu ülkede misyoner faaliyetleri başladı, misyoner okulları açılmaya başladı ve filmin koptuğu an İşte burası. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde açılan yabancı misyoner okulları Alman, İngiliz, Fransız ve hatta Amerikan bölgeyi karıştırmaya başladı. Azınlıkların aklına bağımsızlık fikri sokuldu. Onlara hem eski bayrakları hem İngilizler tarafından yeni dizayn edilmiş bayraklar çok farklı şekillerde verildi. Biz hakim değiliz, tarihçi değiliz, geçmişi yargılayamayız. O yüzden özellikle savaş zamanı olan şeyler için bu haklıydı ya da şu haksızdı demek bize düşmez. Savaş döneminde iki tarafta birbirini kırdı. Sonrasında Anadolu topraklarındaki Türk toplumu özellikle savaş zamanında Ermeni toplumundan gelecek tehlikeyi en aza indirgemek için onları toplu olarak bu topraklardan gönderme kararı aldı. Ama bakın ortada yine emperyal devletler tarafından ortaya atılan iddiaların boyutları akıl almaz vaziyette. Ermeni tehciri sırasında bir milyon Ermeni'nin öldüğü söyleniyor. E arkadaşım, peki o zaman Lübnan'a giden Ermeniler topraktan mı çıktılar? İstanbul'da, Ankara'da ve diğer şehirlerde yaşayan ve halen bu topraklarda olan Ermeniler neden böyle iddia edilen bir soykırımdan etkilenmediler? Bakın üstüne basarak tekrar söylüyorum. Tarihte hiçbir şeyi kesin olarak konuşmamızın mümkünatı yoktur. Çünkü tarih çok kolay manipüle edilen ve değiştirilen bir araçtır. Hatta bakın şöyle söyleyeyim, hiç sevmediğim liberal yayın organlarından birisinde okuduğum belgeleriyle bir detay vardı. Cumhuriyet kurulduktan sonra özellikle Lübnan'a giden Ermenilere Türkiye'ye dönmeleri teklif edilmiş. Büyük bir kısmı Türkiye topraklarına dönüş yapmış, bazıları orada kalmayı tercih etmişler. Dedim ya, Osmanlı bir imparatorluktu ve bu topraklarda Birçok ulus bir arada huzurla yaşıyordu. Benim Ermenilerden nefret ettiğini iddia eden aşırı milliyetçi bir arkadaşım vardı. Ama ne zaman E-Devlet üzerinden insanlar soy ağaçlarına ulaşmaya başladılar, bu arkadaş Yozgatlı kendisi, soy ağacında iki tane Maria, babaanne ve anneanne gördükten sonra bir daha ağzını bu konularda asla açmadı. Milliyetçilik kötü bir şey değildir ama bilinçli bir şekilde yapıldığında iyidir. O yüzden her iki ülkede yine söyleyeyim, ipleri dışarıda olan güçler tarafından aşırı derecede kışkırtılan milliyetçiler, doğru olmayan milliyetçiler çok yanlış kararlara, söylemlere imza atıyorlar. Şunu vurgulamak istiyorum. Benim çok sevdiğim, şu an Erivan'da yaşayan ama dönem dönem İstanbul'a gelen bir Ermeni arkadaşım var. Kendisi bir Ermeni generalinin kızı ama ben daha sonra onunla sohbet ederken öğrendim ki babası Azerbaycan-Ermeni Savaşı'nda Azeriler tarafından öldürülmüş. Kendisine şunu sordum. Azerilerden nefret ediyor musun? Hayır dedi. Neden? Çünkü onlar senin babanı öldürdü dedim. Ama benim babam da bir askerdi ve benim babam da oraya onları öldürmek için gitti. Ama onlar benim babamı öldürdü. Benim nefret etmeye hakkım yok. Bu örneği şu yüzden anlattım. Her iki ülkede de, Ermenistan'da da Türkiye'de de birbirlerinden nefret eden maalesef bir kesim var. Ama aklı başında Ermeniler ve aklı başında Türkler, emin olun bu garip safsatalardan çok ama çok uzak duruyorlar ve en sağlıklısı böyle.
bin beş yüz yetmiş bir yetmiş iki Evkaf defterinde Stanozlar tarafından verilen yirmi iki bin civarında akçenin Sultan Beyazıt'ın Amasya'da yaptırdığı İmret ve medreseye vakfedildiği yazıyor. Bu defterdeki bilgilere göre Stanoz ve çevresinde Türkler de yerleştirilmiş. Bu dönemde yerleşik olmayan ve yerleşik halkın mallarına, canlarına zarar veren aşiretler de Stanoz'a yerleştirilmiş. Dolayısıyla burası çok büyük bir yer aslında. Sadece küçük bir Stanoz, yol kenarındaki Stanoz köyü olarak düşünmeyin. Zaten zamanında bin haneye kadar ulaşmış. Etrafına da diğer belki gayrimüslim ve Müslüman ailelerinde yerleştirildiğiyle bu bölge aslında Osmanlı döneminde yine çok önemli bir yer. Yine bir başka seyyah William Francis Ainsworth bin sekiz yüz otuz yıllarında Stanoz'u ziyaret eder. Ayrıca İngiliz seyyah bu köyün halkının çevre köylerden çok daha zengin olduğunu anekdotlarında paylaşmış. Ainsworth, seyahat notlarına mağaraların tepenin derinliklerine kadar uzandığını ve karmaşık bir ağ ile birbirlerine bağlandıklarını yazmış. Yine bir başka seyyah, İngiliz Yarbay Frederick Burnaby, seyahat notlarında Stanoz'da bir Ermeni rahibinin kendisine köyde Hristiyanların, Müslümanların ve Yahudilerin huzur içinde yaşadığını söylediğini aktarır. Stanoz'un Ermeni sakinleri Surp Pırgiç, Karasun Manuk ve Protestan Kilisesi olmak üzere üç ibadethanede dini törenlerini yürütürlermiş. Kente hakim tepede bulunan ki yaklaşık şu evin arkasında e, yükseltide olduğunu e, düşünüyoruz. Çünkü göremiyoruz, bilemiyoruz.
Önemli bir haç yeri. Surp Gevontyan Okulu'nda yüz kırk erkek, kırk kız öğrenci, Kalecik Lusignan Okulu'nda ise elli erkek ve otuz beş kız öğrenci olduğuna dair rivayetler var. Peki Stanoz Ermenilerine ne oldu? Birinci Dünya Savaşı başladığında her şey değişir. Tehcir ve vahşet başlar. Tehcir zorla göç ettirme, ettirilme demek. bin dokuz yüz on dört yılı ortalarında on beş yaş üstü Ermeni erkeklerin büyük kısmı askere alınır. Stanozlu Ermeniler bin dokuz yüz on beş Nisan'ında İstanbul'dan Ayaş'a götürülen Ermeni aydınlarından haberdar olurlar ve aydınların Ayaş'tan ölüm yolculuğuna çıkarılma anına kadar onların yiyecek ve eşya ihtiyaçlarını karşılarlar. Ancak kısa bir süre sonra Stanoz aydınları da aynı akibete uğrayarak tutuklanırlar. bin dokuz yüz on beş Ağustos ayında ise on beş yaşından büyük bütün erkekler askere çağrılma bahanesiyle Kışla bahçesinde toplanır ve bir kısmı serbest bırakılmasına rağmen gerisi Ankara'ya doğru yola çıkarılır ve Çayaş Bahçesi olarak adlandırılan vadide katledilirler. Kadın ve çocuklar çevredeki Türk köylerine dağıtılır, geride kalanların çoğu da tehcire uğrar. Aravot yani Sabah adlı gazetenin yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz on dokuz tarihli sayısında M. Suryan şu bilgileri aktarıyor. Savaş döneminde sürgüne gönderilen Ermenilerin evlerinin bir kısmı yağmalanıyor, soyuluyor, bir kısmı da İttihatçılar tarafından Arnavut ve az sayıda da olsa Boşnak yerleştiriliyor. O tarih itibariyle ile Stanoz adım adım yok olmaya başlıyor. Yani şeyi yok oluşu eski. Yeni gelenler pek çok evin ahşap sütunlarını döşeme ve tavan tahtalarını sökerek yakacak olarak kullanıyorlar. Çünkü ihtiyaç var. Bölge olduğunu gördüğünüz gibi çorak bir bölge. Ankara'nın bu güzel kasabası zaman içerisinde baykuşların yaşam alanına döndü. Stanoz'dan bir saat uzaklıktaki yirmi evden oluşan Gradskar adında küçük bir Ermeni köyü de aynı akibete yaşadı. Birinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan karmaşa ve vahşet ortamı sonucu köyün bütün sakinleri Stanoz'u terk etti. Savaş, yağma ve eşkıyalar köyün büyük bir kısmını yok etti. bin dokuz yüz on beş öncesi Ankara Sancağı'nın bereketli ve varlıklı bir köyü olan Stanoz, Birinci Dünya Savaşı'nı takip eden yıllarda hayalet bir kasabaya döndü ve Stanoz'un bütün anıları kendisiyle beraber tarihin tozlu sayfalarına kayboldu. Eski Ermeni mezarlığı günümüze kadar kalan en önemli yapı ama bunun yanında antik bir taş köprü ve Ermeni kilisesinin kalıntıları da bölgede görmek mümkün eğer fark edebilirsiniz. Ancak tanıdık birisinin size bunları göstermesi lazım. Bir yazıdan alıntı yaparak e, Kevork Bey'in sözlerini aktaralım. Stanoz'un bin iki yüz hanesi olan yedi sekiz bin nüfuslu bir yerdi. Osmanlı'nın değer verdiği, el üstünde tuttuğu köylerden biriymiş. O zamanlar köyündeki nüfusun büyük bir bölümü Beyrut, Marsilya'ya ve İstanbul gibi modern şehirlere göç ediyor. Burada sadece kendisinin Hatay'dan gelen eşinin ve e, kızının kaldığını söylüyor. Hala orayı sık sık ziyaret edermiş. Çünkü orada tarlaları, atalarının mezarları olduğu için. Mezarlığın bakımını da yaparmış. Bazen buraya altın ya da gömü bulma umudu gel-, ile gelen defineciler uğruyor ama ondan korktukları için pek dolanmazlarmış. Tehcir Stanoz'da sadece insanların değil bir kültürün de yok olmasına neden oldu. Terk edilmişlikle baş başa kaldı. Stanoz'un tahrip edilmiş ve yağmalanmış mezarlarında dolaşırken o dönemin izlerini takip ediyor ve bu köyün sesini yeniden duyurmaya çalışıyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Stanoz gibi Ermeni köyleri nüfuslarının büyük bir kısmını tabii kaybediyor. Tehcir ve sonrasında yaşanan göçler köylerin sosyal dokusunu derinden etkiliyor.
Stanoz'da kalan birkaç aile dediğimiz gibi köyün eski canlılığını getirmeye çalışsa da artık geri dönüş yok. Biraz da Ankara'daki Ermenilerden bahsedeyim. Cumhuriyet dönemi ile birlikte Ermeni toplumu kent hayatına entegre olmaya başlıyor. Özellikle Ulus ve Samanpazarı gibi bölgeler Ermeni kültürünün izlerini taşıyan önemli merkezler haline geliyor. Ermeni tüccarlar, zanaatkarlar ve sanatçılar kendi ekonomik ve kültürel hayatında katkıda bulunuyorlar. Ancak sayıları giderek azalan Ermeni toplumu kendi kültürel kimliklerini korumak için de tabii mücadeleyi sürdürüyorlar. Ankara'daki Ermeni kiliseleri, okulları ve dernekleri bu dönemde toplumun bir arada kalmasını sağlayan önem sağlasa da toplum giderek küçülmesi ve asimilasyon baskıları bu kurumların etkisini de zayıflatıyor. Şimdi Stanoz köyü bu süreçte tamamen terk edilmiş bir yer haline geliyor. Köyün evleri yıkılıyor, tarlaları bakımsız kalıyor, kiliseler de harabeye dönüşüyor. Yaşayan hiç kimse e, burada bunu durduramıyor. Peki Stanoz'un bugünkü hali ne? Açıkçası hiçbir şekilde fark edebileceğiniz bir e, durumda değil. Yol geçe, kenarından geçerken harita üzerinden baksanız bile Stanoz, burası İstanoz diye geçiyor burada, Stanoz diye değil. İstanoz hiçbir şekilde fark edebileceğiniz bir yer e, değil. Ancak derin bir araştırmayla e, bulabilirsiniz. Bakın bulunduğumuz bölge e, İstanoz bölgesi. Şimdi fakat bunun bilincine varmamız lazım. Burası sadece bir köy değil. Bir arada yaşamanın kültürü ve ortak hatıramızın bir sembolü. Bu alanın karşısında dediğimiz gibi yükselen TOKİ binaları e, burayla bir tezat oluşturuyor. İşte İstanoz belki bugün bir dönüşümün eşiğinde, ancak bu dönüşüm geçmişin izlerini tamamen silemez. Çünkü bu topraklar sadece betonla değil anılarla da örülü. Ve bu anılar hepimizin ortak mirası. İstanoz'un hikayesi bize bir kez daha hatırlatıyor. Geçmişe sahip çıkmak, geleceği inşa etmenin en iyi, en insani yoludur. Önceden İstanoz'un tarihini aydınlatabilecek yüksek sayıda antik yerler burada bulunmuş olsa bile yasa dışı faaliyetler sonucu bu bölgenin tarihini asla tamamıyla öğrenemeyeceğiz. Şimdi bahsedilen kilise, karşılıklı olan kiliselere geldik. Fakat fark etmenizin imkanı yok. Şu dörtgen çevrili evin yaklaşık elle bir karış, tabi oraya gittiğinizde bir yirmi otuz ya da elli metre üst köşesinde, sol üst köşesinde bir yığın var. Muhtemel orası olmasına karar verdik Tarkan'la. Ee, belki biraz daha yayılabilir. Hemen karşısında da yine Hakimtepe'de diğer kilise var.